Başarılı araştırmacı gazeteci Didem Arslan Yılmaz bugünkü canlı yayınında herkesi şok eden ve üzen ani bir vefat haberinden bahsetti. Bu kişi Türkiye'nin arabesk müziğinin güçlü seslerinden biri olan şarkıcı Güllü'ydü.
Bu arada biliyorsunuz bugün güne üzücü bir haberle başladık sevgili izleyiciler. Şarkıcı Güllü'yü maalesef çok hazin bir olay sonucunda kaybettik. Yani ben şoke oldum.
Didem Arslan Yılmaz, değerli ses sanatçısı Güllü'nün Çınarcık'ta kızı ve kızının arkadaşıyla birlikte kaldıkları kendisine ait olan 6. kattaki evlerinin camından gece saat 1.28 sularında düşerek hayatını kaybettiğini açıkladı. Didem Arslan Yılmaz, savcılığın olayın düşmeden kaynaklanmasından dolayı her türlü şüphelerin ve soru işaretlerinin ortadan kalkması için derin bir inceleme başlattıklarını da açıkladı. 52 yaşındaki şarkıcının vefatından büyük üzüntü duyan Didem Arslan Yılmaz, kafalarda soru işaretlerinin olması nedeniyle çevre kameralarının yetkililerce inceleneceğini açıkladı. Didem Arslan Yılmaz, değerinin çok bilinmediği ve arabeskin kraliçesi diye adlandırdığı Güllü'nün vefat haberini verirken sesinin titrediği ve cümleleri kurmakta zorluk çektiği görüldü. Canlı yayına bağlanan bir başka güçlü ses Seda Sayansa 35 yıllık televizyon hayatında en çok programına aldığı, en sevdiği sanatçı arkadaşlarımdan biri diyerek söze başladı.
Çok üzüldüm. İnanamadım. İnsan şok oluyor bir anda.
Tabii ki.
Benim 35 yıllık televizyon hayatımda en çok konuk olarak aldığım sanatçı arkadaşım, kardeşimdi.
Hatta en son Güllü'nün çıkardığı şarkı için klibinin yayınlanmasında yardımcı olmasını istediğini açıkladı. Seda Sayan yurt dışında olduğu için de ukde kaldığını açıkladı. Şarkıcı Güllü'nün asistanı olan Deniz Hanım başka bir YouTube kanalına bağlanarak yaşanan olayı anlattı. Şarkıcı Güllü evde dans ederken dengesini kaybederek pencereden düştüğünü ve düştükten hemen sonra yanına gidenin ilk kendisi olduğunu ve gittiğinde Güllü'nün düşer düşmez vefat etmediğini, nefes aldığını ağlayarak açıkladı.
Ben indim aşağıya, nefes alıyordu ama konuşmak istemiyordu.
Hastaneye yetiştirecek kadar vakitlerinin olmadığını üzülerek anlatan Deniz Hanım, Güllü'nün cenazesinin 27 Eylül 2025 günü Tuzla Mezarlığı'na defnedileceğini açıkladı.